Hayır, ben de diyorum.
Zararınız bir üç yüz dolara falan gelsin. Yani stop loss'suz işlemlerde.
Yani şimdi bir de öyle bir şey var. yirmi bin dolara yatırıp da sıfır sıfır bir nokta.
Ama dibin nerede olduğunu dip her zaman
Ondan sonra şeyi artırıyorsunuz. E, sıfır nokta birde girdiniz ya.
Evet.
Ama bunu işte biraz şey tecrübe de gerekiyor.
Neyse tamam.
E, piyasaları çok iyi bilmeniz lazım.
Tamam.
sıfır nokta ikiye artırarak bir alım daha yapıp.
Siz martingale gibi bir sistem üzerinden bahsediyorsunuz. O çok biraz detaylı, onlara girmiyoruz. Neyse, destek direncimiz özetle bu şekilde, artık yeşilin üzerine çıktık. Bu noktadan sonra alış yönündeyiz. Artık çok yükseldi satalım, çok düştü alayım mantığıyla hareket etmeyip sadece çizgilerle, trend çizgileriyle hareket ediyoruz. Bakın, alacağım sorunuzu. Burada hiçbir temel analizi falan işin içine katmadım daha henüz. Bunun içine temel analiz de katılabilir. Ben kesinlikle katılmaz demiyorum. Ama bugünkü seminerimizin konusu tamamen teknik analiz yöntemleriyle biz bu piyasada nasıl işlem yapabiliriz? Tabii ki bunun içine teknik analiz yorumları da katarsak daha başarılı olabilir. Buyurun.
Ya ben destek ve dirençten o fiyatın teyit almasını e, nasıl varabilirim?
Bakın çok güzel örneğimiz var. Şu kırmızı alt çizgi.
Yani atıyorum üç kere hani kırıp
üç kere test et, en az üç kere test etmesi gerekir.
peki
Ama hangi chartta baktığınız önemli. Buna saatlikte mi bakıyorsunuz?
periyot yani.
dört saatlikte mi, günlükte mi bakıyorsunuz?
Trade yaptım periyotta yani
Çok önemli. Saatlikte de olsa, madem saatlikte işlem yapıyorsunuz, en az üç kere, en az üç kere o bölgeyi test et, evet, Barış Bey'in gösterdiği bölgeyi en az üç kere test etmesini bekleyin. Ama size tavsiyem, periyodu ne kadar yükseltirseniz sizin yanılma payınız azalacaktır. Şöyle bir genel algı var. İşte ben küçük periyotta işlem yaparım, çok sık işlem yaparım. Küçük periyotta yapılan işlemlerin tamamı yanlıştır. Benim kanaatim. O hiç...
Hata payı artar değil mi? Hata hata payı artar yani.
Efendim, siz niye ayaktasınız? Şöyle geçsenize.
Diğer şu da varmış.
Küçük periyot dediğiniz e, zaman
Evet.
beş dakikalık.
aralığı
beş dakikalık zaman aralıkları, on beş dakikalık zaman aralıkları. Genelde yatırımcı öyle sanır. İşte ben beş dakikalık grafikle işlem yapıyorum. Ee, işte alıyorum, satıyorum, zarar ediyorum. E edersin. Yani periyodu ne kadar büyütürsek o kadar başarılı. Bu şeye benzer. Resme bir buradan bakmak vardır bir resme veya kitabı okumak. Bir de şöyle uzaktan tutar bir okursunuz, daha net görürsünüz resmi. Değil mi? Biz resmi ne kadar geriden çeker bakarsak o kadar net görebiliriz. Şimdi şurada gördüğümüz en belirgin net şey nedir? En tepede inanılmaz bir direnç oluşmuş. Değil mi? Fiyatlar şu en üst, evet, Barış Bey'in gösterdiği. Kaç seviyesiydi Barış Bey? O fiyatları görebilseydik iyiydi.
yüz yirmiler falan.
yüz yirmi tepesi burası. Dolar yen paritesi bu. Geçtiğimiz senelerde. Bakın yüz yirmiye kaç defa çarpıyor? Bir çarpmış en başta, en solda. Evet. Bir orada.